Adım Ali Bello, Elso Kimya'nın 42 yıllık ortağıyım. Aynı zamanda şirketin genel müdürüyüm. Yurt dışında aromatisyenlik ve parfümörlük eğitimi aldım. Halen de esans ve aroma üretiminde Türkiye'nin sayılı üretici firmalarından biriyiz.
Ali Bey, 7. Uluslararası Kozmetik Kongresi'ni nasıl değerlendiriyorsunuz?
KÜAD'ın yaptığı bu kongreleri ben çok takdir ediyorum, çok beğeniyorum. Ve yönetim kurulunun çabaları gerçekten diğer kozmetik firmalarından çok daha hızlı bir gelişim gösteriyor. Bu sene de beni yönetim kuruluna seçtikleri için ben onlara yönetim kuruluna bu takdirleri için çok teşekkür ediyorum. Bu KÜAD çok gelişim gösteriyor. Dernekler arasında bilim insanını en çok olduğu bir dernek bu ve bu derneğin daha da gelişim göstereceğine çok inanıyorum. Çünkü yönetim kurulu çok müteşebbis bir ekip tarafından yönetiliyor ve hepsi bizim eski dostlarımız ve meslekte ileri gelenleri. Bu kongrelerin devamında Türkiye lehine çok fayda sağlayacağına inanıyorum.
Peki kozmetik sektörünün geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Türkiye'de kozmetik gelişimi çok iyi gidiyor ve Avrupa çapında üretim yapıldığına çok eminim. Çok yakından takip ediyorum. Bu tip derneklerin ve bilim insanlarının biraz daha fazla çalışmasıyla gerçekten Avrupa standardında çok daha güzel gelişim göstereceğine ve başarılı olacağına eminim.
Peki son sorum, kongreye katılan genç profesyonellere bir kariyer öneriniz var mı?
Kozmetik konusu çok geniş bir konu ve çok detaylı bir konu. Bu konu hakkında, bu kozmetik gelişimi hakkında biraz daha fazla eğitim görmek lazım. Yurt dışında mümkünse kurslara gitmek lazım. Esans konusunda çok gelişime açık bir konu bu. Esanslarda her ürüne farklı esans formülasyonları, aromalarda çok farklı esans aroma formülasyonları yapılıyor ve her esans her ürüne uygun olmuyor. Bu nedenle üniversitelerde esans konusunda ve aromalar konusunda biz eğitim vermeye başladık. Çünkü esans denince sadece bir koku, aroma denince sadece bir tat değil, bazına uyumlu bir esans vermek gerekiyor. Bu esansın da yaş gruplarına, erkek ve bayan olmalarına ve kullanım şartlarına çok uyum sağlanmasıyla ancak başarılı olacaktır.
Teşekkür ediyoruz. Sorularımız bu kadardı.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.